Herkese merhaba arkadaşlar. Bütün Minecraft Instagram bütün izleyiciler ve xCharter'ın arkadaşlar texture pack'ini inceleyeceğiz. bir x bir pack'ini ve bugün yanımda kim var? Arda var. Selam, sen de başla kanka.
Aa, ben de video baktım. Merhaba arkadaşlar, biz Minecraft Survival Games oynayacağız. Oha abi, adam kılıç çıkarttı ya. Bekle. Sen neredesin lan? Adam baltayla geliyor.
Kanka benim ismimi söyle de.
Adam makro. Abi geliyor ya.
Gençler bu arada e, bu arada hani dediğim gibi aslında demedim abi. Şu anda siz bilmiyorsunuz gençler.
Oha abi, adam eliyle makro.
E, xCharter'ın e, bir x bir pack'ini de açıklama kısmında bulabilirsiniz gençler. Ben e, yani böyle özel pack'leri abi her zaman koyarım. Beni bilen bilir yani. Hemen şimdi.
Kanka ben de şu an burada.
Tamam biliyorum kanka. E, benim ismimi söylemedin yalnız sen.
Arkadan hala bana saldırmıyor. Güzel ya. Sen neredesin?
Şu lanet sarsılmayı kapat, tamam.
Oh, tamam kaçtım. Sen öldün mü?
Hayır. Eğer ölseydim videoyu kapardım.
Neredesin sen?
Şimdi kanka ben e, senin yani buranın adını bilmiyorum.
Ortaya gelsene.
Or, şu Brota'dan mı? Brota'dan sonra olamaz. Şey biliyor musun bu? Nasıl anlatsam? Kanka boşver ya. Sen sonra biz seninle buluşur, buluşuruz. Ee, gençler bu arada e, Arda'nın da kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Yani abone de olun.
Senin sesin de bende büyük ihtimalle gelmiyor olabilir.
Evet.
Hemen şuradan bir gidelim.
Kesin yanlış oldu. Abi adam bana chest bırakmamışlar ki. Allah, adamlar basmış. Oha, oradan da geliyor bir tane. Oğlum ben de hala balta buldum bir tane.
İyi güzel. Gençler hani gerçekten güzel bir texture pack ama abi hani kılıçlar falan da olsun gerçekten olta tam P P'ye yönelik arkadaşlar. Açıklama kısmından indirme linkini bulabilirsiniz.
Senin gerçek erkek adın neydi?
Ali.
Tamam. Oha, bunu kesiyorum. Çok az canı kaldı adamın. Adamın çok az canı kaldı. Hey.
Kesin mi? Alo. Gençler galiba Skype'tan düştü. Arda. Gitti gençler, neyse. Şu anda çağırdı ama.
Arda ne oldu yazalım şöyle gençler. Bugünkü abi bu da arkadaşlar ikinci video bu arada. Aynen abi çağrı düştü. No problem abi. Arkadaşlar ben ee, abi ben de o zaman abi videoma devam edeyim gençler. Ama gene de arkadaşlar Arda'nın hani arkadaşlar açıklama kısmında kanalını bulabilirsiniz. O da gerçekten kaliteli iyi videolar çekiyor yani. Onun da kanalına göz atın yani gerçekten gençler. Allah'ım ne olur. Of be. Sonra bir daha Iron Chestplate falan çıkmıyormuş. Sen are you ciddi ya? Are you ciddi motherfucker? Abi her şey çıktı, bir tek chestplate mi çıkmadı? Sen ciddi misin ya? Neyse abi no problem. Şimdi gençler hani çok fazla canımın inmesini istemiyorum. Desem zaten hiçbir işe yaramayacak neyse. Hemen bu ortaya gitmek istiyorum. Birazcık daha adam keselim yani. Adam kesmeden oyun yürümez. Bakalım. O nasıl bir seti var adamın. İyi bir seti var abi. Ama hiçbir şey imkansız değildir. Redli ile gideceğim. Arkamdan gelip niye vuruyorsun bak. Targı bak, arkalama arkalama. Arkalayınca ar ana eline ne geçiyor put. Lan oğlum. Oğlum şunu da yemek istiyorum ben. Seni de atmak istiyorum. Abi öldük gençler, sıkıntı yok abi. Ben gerçekten güzel konuştum ve zaten sekiz kalmış gençler. İlk tane de bu videoyu yatıp gençler yani videomu sonlandırmak istiyorum abi. Bu videoyu da hemen yakın zaman içerisinde abi atacağım. Onu da bu videoyu da bugün atacağım abi. Sizi kıracağım ya. Abi gençler ama lütfen bu videoyu umarım güzel bırak ya abi. on ikinci bölümüne geldik ya hala. Hani ne yani bu lan, bu like'lar ne, bu görüntülenmeler ne yani. Çöp abi yani, yemin ediyorum çöp yani. Ama tekstürü bekle gerçekten abi U E C pik yani. Güzel abi, ben iki saat sana ok atmayacağım. Videodayım çünkü. Yoksa ben seni kesmek için var ya, ben sana bir tryhard oynarım.
Adam iyi oynuyor ya. Tam oynuyor abi, adamın da beş kalbi kalmış. Bu ya bu atalım abi. Benim en sevdiğim abi bu build ama abi kötü oynuyorum ben, kötü oynasam da abi arada sırada hani işler. Yine de hani elimden geldiğince gelişmeye, gelişmeye çalışıyorum gençler ben de burada. Amanıyım yani. Bir dakika şimdi. Şimdi bir dakika iki saat sen bana burada o spam yapacaksan yani ben seni bir spamlerim. Tecellensin bana ne? Umurumda mı sanıyorsun? Abi oltayı iyi kullandığım, kullandığım için orada rekt attım. Astroloji men ya. Abi ben bir tane ilk yedim yedim şu an. Büyük ihtimal yapıl yedim sanıyor. Arkadaşlar burada yani sadece abi yani Minecraft'ta bilinçli oynayanlar abi burada iyi diyor yani. Yiğidim kalsın da şunu bir yiğitsiz keseyim diyorlar. Tamam abi ikinci yiğidimizi de yiyelim şöyle. Atacağım mı? Hadi at, atabiliyorsan. Ben hemen abi şöyle bir atarım yani. Tamam sen bir tane olta attın. Çok mu güzel bir şey başardın? Gençler hafta sonu geldi bu arada. Hani hepinizin hayırlı olsun yani yeni hafta sonu. Rejim bitti mi lan? Daha altı dakika varmış. Tamam okey let's go abi. Şimdi şunu bir alalım. Oğlum var ya şimdi var ya ben sana bir tryhard oynadım. Neyse abi adamı tryhard oynadık güzel bir şekilde. Güzel de bir video oldu abi. Sonunda abi şarkıyla bitireceğim. Arkadaşlar şimdi şarkı açılana kadar abi suyumuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün arkadaş şarkı açıyor şu an. Şimdi dakika başlayacak. Evet arkadaşlar şu anda başladı. Sessizlik.
Sil kralda kes, nefesin. Beni bu salona ses şamatayı kessin. Uğrunum der yes, bu kaldım. Geldi iki bin on sessiz son. üç yüz beş yüz kırıldı getir. Baksana bu ritim önünü diriltir. Avrupa'dan ithal her şey hadise. İşte gülüm burada boy Beyoncé. Elbette üç beş durumda şeytan diyor bitir Yap yaza denk gelsin. Zor değil kolay peşinde koş. Arkanda rap yapar da bir gaza gelsin. Ben de iki sen de dörttür iyice. Hesapta bizden bu çok zekice. Pompalı D J hepsi kıvırtsın. Sonra gelip
Ne oluyor lan, şarkı kapandı. Şimdi yine o kendine gelir.
adisyonda sırıtsın.
Aynen kendine geldi.
Bir cinnet geçirtir ki sorma dertli millet. Dövize yüklenin dolar azdıkça. Ben de azıyorum ama yazdıkça.
Evet şu anda Arda da geldi bu arada.
İşte bu ortam sizi beşe katlar. Boşta bir ses hadi boş lafı kes yo.
Bir dakika kanka. Gençler şu arada Arda geldi abi.
İşte bu ortam sizi
Gençler. Şimdi gençler hemen bu adamı da hani kesecek miyiz bakacağız. Hadi come on.
O yanı bu yanı oynar ince beller. Taş gibi taş bebek hadi uçalım mı?
Benim ölmek istemiyorum.
Nasıl bir şarkı? Biz bunu sanız magazin oynayın size paranızda.
Sen söyle.
Benim bilgisayar çöktü, o yüzden bilgisayar kapandı.
Blok yapacağım abi artık.
Tekrar açtım, şu an sıkıntı yok. Video çekince arada bir bilgisayar çöktü.
Tamam, ben şu anda şarkı repliğinde eşliğinde yani.
Ki benim daha yeni Minecraft açıldı. Tamam bekle, ona da girdim. bir vs bir atalım mı?
Tamam gençler. Gençler bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.